Merhabalar sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Aynur'un Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli pasta yapacağım. Bunun için portakallara ihtiyacım var. üç su bardağı portakal suyu, üç su bardağı süt. Şimdi portakallarımı sıkmakla başlıyorum. Şöyle mevsimi tamamen bitmeden portakal suyularımı sıkıyorum. Evet, portakal suyumu sıktım. üç bardak portakal suyum, üç bardak sütüm var. bir çay bardağından bir, iki parmak eksik toz şekerim. Yine bir çay bardağından iki bardak eksik nişastam. Aynı şekilde sütüme de şekerimi ve nişastamı ekliyorum. İkisini ayrı tencerelerde pişireceğim. Şöyle karışımımı ayarlayalım. Sonra ocağa alıp ayrı ayrı pişireceğim koyulaşıncaya kadar. Şöyle. Şimdi ocağıma alıyorum. Evet, ocağımıza aldık tencerelerimizi. Bir tarafta portakal suyu ve nişasta şeker. Bir tarafta sütüm, nişastam ve şekerim. İkisini aynı anda karıştırıyoruz. Nişasta çabuk topaklanan bir e, madde. O yüzden sürekli başında durun tencerenin. Bunu mutlaka yapın. Sakın es geçmeyin. Videomu buraya kadar izlediyseniz beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenirseniz beni çok memnun edersiniz. Kaynamasını bekliyorum. Sürekli karıştırıyoruz. Şöyle. Birazdan koyulmaya başlar. Çok kolay bir tatlı. Zor gibi görünüyor ama gerçekten Bakın hemen koyulaştı. Buna da bakalım. Bu şekilde. Pürüzsüz bir kıvam oldu gördüğünüz gibi. Birkaç dakika daha pişirip sonra tepsimize alacağım. Evet, şimdi dökeceğim tepsiyi hafif şöyle su gezdiriyorum. Fazla suyunu tekrar aldım. Şimdi sırayla biraz bundan şu şekilde sırayla hem görüntüsüyle hem tadıyla harika bir tatlı. Değişik tarifler denemek isteyenler için. Sırayla dökmeye devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi buzdolabına dinlenmeye bırakıyorum. Soğuyunca e, dilimleyerek servis yapacağım. Evet, dinlenmiş olan tatlımızı şimdi dilimlere ayırıyorum. Şöyle harika değişik bir tatlı oldu arkadaşlar. Evet. Şöyle şu şekilde.
Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.